Efendim merhabalar, ben Erdoğan Budak. Yeni bir bölümle karşınızdayım. Şu anda Kırşehir ilimizin Akçakent ilçesine bağlı Kel İsmail Uşağı köyünün Kırtıllar mahallesindeyim. Burası neresi? Burası Neşet Ertaş'ın doğduğu evi barındıran mahalle. Önceden köymüş tabii ki, daha sonra da Kel İsmail Uşağı köyüne bağlanmış. Şimdi şöyle bir köyü göstereceğim, bir de doğduğu evi göstereceğim size. Gelin isterseniz videomuza başlayalım. Evet efendim, işte Neşet Ertaş'ın doğduğu ev. Burası 2021 yılında Kültür Turizm Bakanlığı tarafından bir tadilat geçirilmiş. Şimdi şu merdivenlere bakınca muhtemelen ta o zamanlardan kalma, yıllar yıllar öncesinden Neşet Ertaş'ın yaşadığı, 7-8 yaşına kadar buralarda yaşamış. Şöyle bahçesine doğru bir bakalım. <clears throat> İşte şu açıdan da aldığımız zaman görüyorsunuz. Büyük Üstad rahmetli Neşet Ertaş'ın doğduğu ev. Burayı da biz görmemiz iyi oldu. Hafızalarımıza güzel bir anı kattık. Evet, o zamanlar şuralar da vardır tabii ki. Evet, tekrar bakalım. Efendim şu an Neşet Ertaş'ın evinde bir kişi oturuyor galiba.
Evet.
Biz tanıştık tabii ki.
Evet.
İsim Arap. Arap abi.
Arap Uyanık.
Arap abi. Bir anlatır mısın abi? 2020'de 21'de burası tadilat olmuş ama Neşet Ertaş doğmuş burada, doğru mu? Kaç yaşına kadar yaşadı?
Evet. Neşet Ertaş burada doğmuş. Burada Kırtıllar diyerek bu depenin öte yanında. Orada doğmuş. Orada da 1938'de deprem olunca buraya gelmiş. Kızılay tarafından buraya getirmiş. Devlet tarafından gelmişler buraya. Neşet Ertaş'ın babası Muharrem Ertaş'a burayı yapmışlar devletimiz.
Yapıldıktan sonra burada 7-8 yaşına kadar yaşamış. Ondan sonra annesi vefat etmiş. Vefat edince babası bu çocukları alıyor, Yerköy tarafına doğru gidiyor.
Evet. Doğru. Babası rahmetli Muharrem Ertaş'ın mezarı burada mı?
Hayır, mezarı burada değil, Kırşehir'inde. Orada evi vardı, oraya gömmüşler.
Muharrem Ertaş'ın. He, anladım.
Aslında vatanı bura.
Doğru. Vatanı bura. Evet. Peki sağ olasın abim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Sağ olun. Efendim şimdi köyün girişinde ilkokul varmış. Burayı da daha sonra tadilatla bir toplantı alanına çevirmişler. Orayı da göstereyim size. Burası da işte Neşet Ertaş Köy Yaşam Merkezi. Şimdi biz tabi isterdik içini görmeyi. İçeride Neşet Ertaş'ın rahmetli üstadın eşyaları varmış ama kilitli. Anahtarı olan kişi de şu an köyde değilmiş. Şansımız artık. Kısmet inşallah başka bir zaman gelir. İçeriği de gösteririz.
Efendim işte Neşet Ertaş'ın doğduğu köyü çekmeye çalıştım. Sizlere de göstermeye çalıştım. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah bir başka videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Neredeydim? Kırşehir'in Kırtıllar köyünde.